Appsente kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Modern Combat 5 oynuyoruz. 4. bölümdeyiz. Bugün yapacağımız bölümde benim oynadığım bölümler bitmiş olacak ve bundan sonra gördüğüm her bölümü sizinle birlikte göreceğim. Bu oyunun 3. bölümü olarak geçiyor. 3. bölümde Güvenli Ev diye bir kilitli bir bölüm açılmış. Bunlara bakacağım. Bunun nasıl açıldığını bilmiyorum tabi. Hepimiz beraber göreceğiz. Dilerseniz kaçışla başlayalım. Birinci bölümle başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar yorumlarınızı okuyorum. Cevap vermeye çalışıyorum yorumlarınıza da. Eğer bölümlerin uzunluğundan ya da kısalığından şikayetiniz varsa bunları bana yazın.
And the city's been in lockdown for something like 5 weeks now, which, if you ask me, hasn't really...
Evet, başladık.
This place is crawling with bastards think they own the city now.
Evet, araba sahnesiyle devam ediyoruz bakalım.
Get us out of here.
Chill, man. You're in good hands. I got this under control.
Zaten Türkçe olduğu için okumama gerek yok herhalde arkadaşlar. Siz de okursunuz diye düşünüyorum.
Under control?
Oh, shit.
Phoenix, get on the 50!
I got it!
Phoenix biziz herhalde. Evet, başlayalım.
More incoming!
Ya bütün oyunlarda böyle şeyleri çok seviyorum ya. Sürekli vuruyor işte. Şarjörü değiştirme derdi yok. Yukarıdan en güçlü silah bizde.
Let's go to there!
Oğlum. Lan burada da varmış.
The hell are you waiting for? Get us out of here! I can't! The engine's not... Shit. Come on.
Hadi be oğlum.
RPG on the second floor!
Çavuş olduk ha.
Fuck, they're swarming us!
Başka? Aman aman. Aha, oradan geliyorlar.
Let's go to there!
Hadi be oğlum.
Okay, we're in business. Hang on!
Allah Allah.
Shit, we're blocked in!
Be quick about it.
Ya. Ulan en güçlü silah bizde dedik. Biz öleceğiz ha.
Let's get the hell out of here.
Heh. O 3 yıldızı tamamlamışız. Rütbe çavuş oldu. Gaziydi, çavuş oldu. Güzel. Hiçbir bölümde almadığımız kadar rozet aldık ya.
Rue, we were attacked by Room.
Ya.
You're in the center of a hot zone. Get out of there. Over.
Kaç hemen oradan, tamam. Evet, hemen ikinci bölümle geçmeyelim. Bir şeyler açıldı çünkü. Keşifçi. Neymiş bu? Şunu yükseltelim. 2 BP ne ya? Buna da bastık. Bunları yükseltiyoruz. Bunlar açılmamış. Hepsine baktım. Tamam. Silahta bir şey yok. Heh, şu bomba açılmış. Neymiş bu? Tüm düşmanları 4 saniyeliğine kör eder. Bu neymiş? Çivi dolu hasar veren el bombası. Bu. Tüm cihazları yok ya. Hasar versin abi. Tamam. Devam edelim. Kaçışta ikinci bölüm oynuyoruz. Yine kaçışı bitirip bu bölümü de sonlandıracağım arkadaşlar. Eğer isterseniz dediğim gibi yani süreden memnun değilseniz uzunluğundan ya da kısalığından takip edilenlerden kaç? 3 kafa vuruşu yap. 3 İHA devir. Eğer yazarsanız bölümleri uzatabilirim. Ben oyun oynamaktan zevk alıyorum. Çünkü zaten her oynayışımda 2-3 bölüm çekiyorum. Daha doğrusu 2, 3, 2, en az 2 bölüm çekiyorum.
Can you drive any faster? Can't you shoot any better?
Lan adam ilk bölümdeki helikopterle kapışıyor resmen ya. Ölmedi adam.
It's not helping!
Şoförü vuramıyor muyuz ya?
Kas gücü. Ya. Oha, bu ne lan? Drone geldi değil mi? Gerçi 3 adet drone İHA
Taking a shortcut!
götürecektik. Lan öyle oğlum artık ya. Hadi be. Tamam. Ne tamam. Ne tamam. Yeter mi?
Where do these fuckers get this hardware? This is Japan, not Somalia.
They have been rioting and looting for 3 weeks now.
Ay namussuz ya. Lan ölün oğlum lan. Çok iyi.
Incoming!
Oyun cihazları inanılmaz ısındırıyor arkadaşlar. Sizde de öyle mi bilmiyorum ama benim elimdeki cihazda.
RPG!
iPad mini 2. Vay şerefsiz ya. Hı. iPad mini 2 kullanıyorum. Acayip ısınıyor. Özellikle aynen tam böyle pilin olduğu taraf acayip ısınıyor. Devam et diyelim.
Phoenix, do you copy? Phoenix, do you copy?
It's Takura. We were hit. I'm taking care of things. Over.
Güvenli eve doğru ilerle. 6 kafa vuruşu yap. 3 çoklu öldürme yap. Çözeceğim, çözeceğim. Hepinizi çözeceğim. Çoklu öldürme ne demek olduğunu çözüp her bölüm yapacağım onu. Bu çoklu öldürmeyi bilen varsa arkadaşlar şu yorumlar kısmında yazarsa en azından ben de ne olduğunu bilirim. Hiçbir fikrim yok çünkü. Şu Street Fighter'da hit vardı. Onun gibi bir şey mi acaba? Hani arda arda hiç soluk almadan öldürmek. Gerçi ben öyle yaptım ya.
What now?
We have to move. Stay close.
Neredesin lan?
Come on!
What's with the drones?
Because of the lockdown, everyone is considered a hostile.
Oo, İHA'lar gidiyor işte.
Gilman are in charge of street security.
Bu Friendly Fire var mı ya bunda? Evet, az önce arkamızdan adamlar gelmişti.
Let's get moving.
Son bölümlerde bayağı ölme sahneleri gerçekçi ya. Hatırlıyorsunuz 1-2 bölüm önce adam titriyor. Oo, güzel. De sis. Lan gerizekalı ya, direkt atlıyordu. Hı.
They are moving in. I'm reloading!
Şurada bir tane var mıydı ya? 6K vuruşunu toparladık. Oğlum ölsene. Neyse.
Stay close. I promise to brew and bring you back alive.
Tuara mı gitti lan? Vallahi gidiyor. Ya bu adam benim önüme geçmekten ne anlıyor acaba? İyi, en azından öldürüyor lan. Bombaları sakladığım iyi oldu.
Yalnız bölümler gitgide zorlaşıyor ya. Ay seni geri zekalı ya. Öldün sandım ben seni.
Drones! Take them down!
Tuara mı öldürdü onu?
That's how it's done! Heads up, kid! Enemy drone spotted! Drone!
Ulan cephane bitti be.
Drones in sight!
Ne yapacağız?
Another one down! Changing clips! Nice! Enemy kill!
Oy bombayla imha ettim lan.
Let's keep moving, kid. Come on.
Tuara hadi gidelim evlat diyordun mu? Vallahi arkadaşlar son dakikada yırttık. Yani o bombayı canavliyle attım. O da ben mi öldürdüm, Tuara mı öldürdü bilmiyorum. Ama dediğim gibi silah, bu silahın cephanesinin az olması bu bölümlerde ve sonraki bölümlerde büyük ihtimal canımızı sıkacak. Yani bu bölümü 3 kere oynadım. Size izletir miyim izletmez miyim orasını bilmiyorum. Bir bakacağım montajda. Ama 3.'de geçebildim.
Rue, are you there?
O yüzden silah upgrade'lerine demek ki önem vereceğiz. Ki biz her çıkanı yapıyoruz zaten ya. Yeni bir silah çıkmış. Bu ne? Yok abi. Susturucu yeni çıkmıştı. Bunu bir takayım ben. Şöyle geleyim. Ya bu silah sanki daha iyi ya. Aynen ben bununla devam edeceğim. Sanki bunun şarjörü falan daha çok gibi. Bakalım. Tamam, kuşandık zaten bunu. Evet. Kaçışın son bölümünü de oynayalım. Bitirelim. 22 dakikadır oynuyorum. Da siz ne kadar izlediniz onu bilmiyorum. Düşman bölgesinden çık. 5 kez tabancayla öldür. %60 isabet.
We will never get there on foot.
Zaten şarjörümüz şimdi biter.
Let's find something else. Follow me.
Tuara hadi lan.
Quiet. Heads up, kid!
Ay seni geri zekalı.
敵がいるぞ。
逃げようぜ。
Push forward! Up high!
Lan yukarıda. Çatıya nereden ulaşıyoruz? Lan oğlum öl.
勝ち目がない。
Allah. Allah.
Changing mag!
Nereye gidiyoruz?
Cover me! Reloading!
いたぞ。
Take them out!
攻撃しろ。
Grenade kick! Hostiles! Reloading!
Oğlum bu ne lan, sürekli geliyor. Kesin boss gibi bir şey mi gelecek acaba?
Changing clips!
Ya ne inat ettiniz be kardeşim.
I'm reloading!
Ay, silah da bitti. Güzel.
Good kill!
Evet.
It's gonna ram us! Take out the driver!
Ne yapacak sürücüyü bu?
Can't get it started. I need cover. Hop on the hood.
Oğlum nasıl geçeceğim? Ha.
Company!
Tabii her şeyi diğer silaha taktık. Bunda ne takip var ne bir şey var. Tamam. Vay işte bu. Ver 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 ver. Ver kardeşim, ver kardeşim. Gelin gelin. Aha. Aha. Böyle derken ölüyormuşum. Lan arkasına düştü adamın. Vay be.
Let's get out of here.
Evet.
Damn it! Engine's flooded! Keep them up!
Vay arkadaş.
Piece of shit!
Ulan
There we go. Moving out!
bronz alabildik anca. Tabancayla öldürmedik mi kardeşim 5 kere? Oo, birinci sınıf çavuş olduk. Geçelim. Geçelim, bir şey açılmadı. Bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Bundan sonra güvenli evi çekeceğiz. Daha sonra özel operasyonu. Eğer birlikte yeterli sayıya ulaşırsa, hani kalabalık olursak çok oyunculu bölümü seçeceğiz. Çekeceğiz. Seçeceğiz ne? Birliğimize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenin. Bundan sonra böyle bu seriye daha devam edeceğiz zaten. Oyunu bitirene kadar ilerleyeceğiz. Çok oyunculu bölümleri de çekeceğiz. Onunla ilgili de videolar hazırlayacağız. Onlar ekstraya girecek tabii.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.